Merhaba arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir dersimizin ikinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Osmanlı Devleti'nde duraklamanın nedenleri, duraklama dönemi ıslahatları ve genel özellikleri, gerileme dönemi ve ıslahatları ve üçüncü Selim dönemi konularından bahsedeceğiz. on yedinci yüzyıl Osmanlı Devleti için bir değişim ve dönüşüm yüzyılı olmuştur. İdari, sosyal ve ekonomik yapılarda klasik dönem sonuna doğru başlayan değişim on yedinci yüzyılda görünür hale gelmiştir. Çağının en ileri devlet yapısına sahip olan Osmanlı Devleti bu sistemini sonuna kadar koruyamamıştır. on altıncı yüzyılın sonlarından başlayarak ve gittikçe artan bir çözülme dönemine girmiş, vergiler azalmaya, ekonomi zayıflamaya ve on yedinci yüzyılın sonuna doğru büyük oranda toprak kaybedilmeye başlanmıştır. Bunun sebeplerini iç ve dış olmak üzere iki grupta toplayabiliriz. İç sebepler, merkezi yönetiminin bozulması, askeri yapının bozulması, ilmiye sınıfının bozulması, ekonominin bozulması ve sosyal yapının bozulmasıdır. Dış sebepler ise Osmanlı Devleti'nin doğal sınırlara ulaşması, coğrafi keşifler sonucu ticaret yollarını yön değiştirmesi, Avrupa'nın bilim ve teknikte ilerlemesidir. Şimdi duraklama dönemi ıslahatlarına bakalım. on altıncı yüzyılın sonlarında devlet kurumlarında görülmeye başlanan sorunlar on yedinci yüzyıla gelindiğinde askeri ve ekonomik alanda daha belirgin hissedilmiştir. Bu durum karşısında devlet adamları mevcut durumu düzeltmek için ıslahat çalışmalarına başlamışlardır. Şimdi duraklama dönemi ıslahatçılarına bir göz atalım. birinci Ahmet döneminde sancağa çıkma geleneği terk edilerek kafes usulü ile şehzade yetiştirilmeye başlanmıştır. Kardeş katlinin önüne geçmek için Ekber ve Erşet sistemi uygulanmıştır. İkinci Osman döneminde saray dışından evlenerek harem geleneği terk edilmiş, Yeniçeri Ocağı kaldırılmak istenmiş, lakin durumdan haberdar olan Yeniçeriler isyan ederek Genç Osman'ı öldürmüştür. Dördüncü Murat ise baskı ve şiddetle düzeni sağlamak istemiş, Yeniçeri Ocağı'nı itaat altına almış, içki ve tütün yasağı uygulamıştır. Tarhuncu Ahmet Paşa saray masraflarını kısarak modern anlamda ilk denk bütçeyi hazırlamıştır. Köprülü Mehmet Paşa ve oğlu Köprülü Fazıl Ahmet Paşa döneminde merkezi otorite sağlanarak merkez ve taşra isyanları sonlandırılmış, alınan tedbirlerle maliye düzeltilmiştir.
Duraklama dönemi ıslahatlarının genel özellikleri şöyledir. İdari, askeri ve ekonomik alanlarda yapılmıştır. Islahatlar kişilere bağlı kalmış, devlet politikası haline dönüşememiştir. Batı örnek alınmamış, ıslahatlar baskı ve şiddet ile uygulanmaya çalışılmıştır. Olayların sebepleri araştırılmamış, sorunlara yüzeysel ve geçici çözümler getirilmiştir. Bu durum yapılan ıslahatlardan istenilen sonuçların alınmasına engel olmuştur. bin altı yüz seksen üç tarihindeki ikinci Viyana kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından Avrupalı devletler birleşerek Osmanlı Devleti'ne karşı Kutsal İttifakı kurmuşlardır. Bu devletlerle on altı yıl süren savaşlar sonrası Osmanlı Devleti yenilmiş ve yapılan Karlofça ve İstanbul Antlaşmaları ile ilk defa büyük oranda toprak kaybedilmiştir. Şimdi gerileme dönemi özellikleri ve ıslahatlarından bahsedelim. Osmanlı Devleti'nde ilk önemli yenilik hareketleri Lale Devri ile başlar. üçüncü Ahmet'in saltanatının ikinci evresini oluşturan Lale Devri bir barış dönemidir. Bu dönemde Avrupa'nın üstünlüğü kabul edildi ve yeniliklere bu düşünceden hareketle devam edildi. Avrupa'nın önemli başkentlerine elçiler gönderildi. Elçilerin göndermiş oldukları raporlar doğrultusunda İstanbul'da matbaa kuruldu, çiçek aşısı geliştirildi, itfaiye bölüğü oluşturuldu, ilk kağıt fabrikası açıldı, çini atölyeleri faaliyete geçirildi, kumaş fabrikası kuruldu, Doğu klasikleri Türkçe'ye çevrildi. Barok ve Rokoko mimari tarzında eserler verildi. Levni, Surname eserini bu dönemde yazdı. Başkent yeniden onarıldı, saraylar, çeşmeler, su yolları ve bahçeler yaptırıldı. Özellikle bahçelerde lale yetiştirildi. Devlet erkanının katıldığı eğlencelere servetler harcandı. Artan lüks hayat ve israfı karşılamak için halka ağır vergiler yüklendi. Patrona Halil isyanı ile Lale Devri sona erdi. Üçüncü Ahmet'ten sonra birinci Mahmut, üçüncü Mustafa ve birinci Abdülhamit tarafından ıslahat çalışmaları devam ettirildi. Bu dönemde Humbaracı Ahmet Paşa tarafından Humbaracı Ocağı kuruldu. Matematik ve fen bilimlerinin öğretildiği hendesehane kuruldu. Sürat Topçuları adıyla yeni bir askeri sınıf oluşturuldu. Subay yetiştirmek için deniz ve kara mühendishaneleri açıldı. Culus bahşişi kaldırıldı, ulufe alımı ve satımı yasaklandı. Esam uygulaması ile iç borçlanmaya gidildi.
Son konumuz üçüncü Selim dönemi ve Nizam-ı Cedid yenilikleri. üçüncü Selim dönemi ıslahatları Osmanlı Devleti'ni kurtarma çalışmaları içerisinde geleneksel ve modern yaklaşımlar arasında geçiş veya ara dönem olarak görülmektedir. Bu dönemde yapılan yenilikler Nizam-ı Cedid adını alır. Bu dönemin bir önceki dönemden farkı Osmanlı Devleti'nde ıslahat çalışmalarının ilk kez plan ve program dahilinde yapılmış olmasıdır. Ülkenin ileri gelen devlet adamlarından Meşveret Meclisi oluşturuldu. Nizam-ı Cedid adında Avrupa tarzında yetiştirilen bir ordu kuruldu. Bu ordunun masraflarını karşılamak için İrade-i Cedid Hazinesi oluşturuldu. Bu ordunun eğitimi için Levent ve Selimiye kışlaları inşa edildi. Kara ve deniz mühendishaneleri yeniden düzenlendi. Fransızca devletin üçüncü resmi dili ilan edildi. Resmi devlet matbaası kuruldu. İlk kez Avrupa'nın önemli başkentlerine daimi elçiler gönderildi. Yerli malı kullanımı teşvik edildi. Nizam-ı Cedid programı masraflarının karşılanması için ek vergiler konuldu. Kabakçı Mustafa isyanıyla bu dönem sona erdi. Gerileme dönemi ıslahatlarının genel özelliklerine baktığımızda Batı örnek alınmıştır. Askeri ve mali alana ağırlık verilmiş, kişilere bağlı kalmış ve süreklilik arz etmemiştir. Sorunların kökenine inilememiştir. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir dersimizin ikinci ünitesinin ilk bölümünü ele aldık. Bu kapsamda Osmanlı Devleti'nde duraklamanın nedenleri, duraklama dönemi ıslahatları ve genel özellikleri, gerileme dönemi ve ıslahatları ve üçüncü Selim dönemi konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.